Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar serverımız açıldı. Yay de.
Yay!
Evet. Ee, e, evet. Serverımızın lobisi burası. Serverımızın I P'si ilk başta, pardon lan, her şeyden önce I P atmak lazım. Play nokta leafgaming otuz beş nokta net. Az önce Faruk da yazdı alttan.
Evet, ben yazdım.
Ben de yazdım. E, I P'miz bu arkadaşlar. yüz kişilik, e, yüz kişi server kapasitesi. Değil mi? Evet, öyleydi, yüz kişiydi.
Evet. Şey.
Şimdi size kısaca server, server, server tanıtacağız. <coughs> E, ilk başta warp'lardan başlıyoruz arkadaşlar. E, warp'larda Anvil, Arena, Block Market, Crafting, Enchant, Farm, Ham madde, hayvan, iksir, Rail, kısa parkur, orman, e, O, X O, Ox yazmış onu. E, V I P özellik ve yemek ve zırhçı vardır.
Yalnız o X O değil, o e, event yeri ora.
Ya işte ne, neyse yani. Ben de ya, X O X derdik biz.
Ha, o başka bir neyse.
<coughs> E, şimdi ben size bütün warp, e, warp'ları gezmeyeceğim ama gerekli olanları gezeceğim. Mesela e, warp block, block market.
Aman.
Dur. Block market. Block markette sadece e, blokların satıldığı bir market. Zaten isminden de çok belli oluyor. Gördüğünüz gibi. <coughs> Oyunun para sisteminden bahsetmek gerekirse Faruk bahset birazcık oyunun para sisteminden, yani dengesini falan anlat.
Ee, para dengesi yani bug falan bulmak çok zor çünkü yani imkansız hatta biz e, o kadar araştırdık. E, para sistemi normal işte birazcık e, zora kaçıyor ama yani diğer türlü de çok cıvık bir server oluyor.
Evet yani e, server zor çünkü emek server, daha çok eğleneceğimizi düşünüyoruz. E, sonra warp neresi olsun?
Ham madde.
Ham madde. Ham madde. E, bu zaten standarttır şeylerde.
Lapis eklenmeyecek.
E, Atakan girdi galiba oyuna.
O kim? Kitleyeyim mi?
Kitle mi? Hatta şimdilik banla. <laughs> Dur, video çekiyoruz.
Var. On. Açtım var.
<coughs> E, gördüğünüz gibi ham maddemiz sınırsız, e, kum. Arada kum taşı falan da var. Dört taş ve odun. Yani ormanda odun aramakla uğraşmayacaksınız. Direkt gelip burada keseceksiniz. Taşla uğraşmayacaksınız. Dörtle uğraşmayacaksınız falan. E, joblar ekli. Joblarda kazı dur. Jobs muydu?
Jobs Join e, meslek adı işte.
E, jobs bros mu yapacaktım?
Aynen öyle yapınca job, jobs'ları görüyor.
Evet. Oduncu, madenci, kazıcı, avcı, balıkçı, silahçı, simyacı, büyücü. <clears throat> Bunların hepsine gelince oyuna bakarsınız. <laughs> Selam verdim az önce. Ee, şimdi Warp Orman. Ee, server olabildiğince sadeleşmiş bir e, server yapmaya çalıştık. Çünkü hani öyle şah şahlı yok, oradan uçuyor, oradan kaçıyor. Öyle deniz, oh, şelale falan yapmaya hiç uğraşmadık. Ee, aslında uğraşmak isterdik ancak <clears throat> ben sadeliği her zaman birinci planda tutan bir insanım. Beni biliyorsunuz. Burası da ormanımız. <clears throat> Henüz daha, henüz daha balta değmedi ormanlarımıza. Balta girmedi. Ama zombi girmiş, şurada duruyor. Neyse. Onu geç.
E, başka ne vardı? E, şeyi göstereceğim. Marketler arasındaki farklılığı göstereceğim. Şimdi ilk başta e, Warp <clears throat> neydi? Blok market var.
Farm.
Farm var.
E, iksir. Yok iksir değil.
Var.
E, farm var.
Var farm var. Burası da market.
Yemekle zırhçı var bir de.
Evet. Warp yemek. Warp yemek aynı yer. E, Warp zırhçı. Burada zırhlar satılıyor. İşte yani buraları market. Mob arena falan var. Arena var. P V P arena var. E, şu an aslında her şey tamam serverda. <clears throat> Server'a gelmeyi unutmayın. Tekrardan ben size I P gönderiyorum şimdi.
Ben bir şey diyeceğim.
Evet.
E, serverda Iron Ingot gibi şeyler satılmıyor markete. E, çünkü onlar bug yapıyor genellikle. E, onları satmıyoruz. O, onun dışında bloklar satılıyor işte. Iron block, Diamond block. Bir de zırhlar satılıyor işte.
<coughs> Ve e, V I P'lerden bahsetmeyi unuttum.
Bal olsun.
E, V I P özelliklerini görmek için Warp V I P özellik giriyoruz. Alttan yazdım Faruk. E, şimdi oyunu dengelemek amacıyla <coughs> V I P'lerin parasını birazcık yükselttik. Çünkü hani böyle, e, ucuz olup da herkes V I P ol-, olursa oyunun cılkı kaçar. E, mesela şimdi en, e, şeyi normal V I P. <clears throat> Nasıl satın alacağınız, e, bana gelip mail atacaksınız. leafgaming otuz beş at gmail nokta com'dan mail atacaksınız. on beş lira bir aylık. E, özellikleri, e, V I P, V I P dik, işte V I P Fear ne?
Bir e, ateşten korunuyorsun.
He, diğerleri speed, diğeri de jump.
Aynen.
E, yirmi k oyun parası veriyor. Oyun parası kasmak zordu değil mi?
Ay yirmi K değil o. Şey e, on beş K.
Kaç? Tamam, on beş k, özür dilerim. Ben, ben yanlış yazdım. Ben yazdım tabelaları da. <coughs> İki tane setom hakkı var. E, Pro iki zırh, Pro iki elmas zırh, e, keskin iki savurma bir elmas kılıç, e, Repair özelliği, yirmi tane Golden Apple enchantsız. yirmi tane niye bu kadar çok?
E, yirmi tane neden çok? Yani tamam on beş yaparız onu zaten.
on beş tane. <laughs> on beş olsun. Dolu server'a girebilme. Her V I P'likte bu özellik var. E, server yüzde yüz iken, e, girebiliyorsunuz server'a V I P <coughs> olursanız. Zaten server, e, çok fazla full çekerse kapasiteyi arttırmayı düşünüyoruz. Mega V I P, bu da yirmi beş lira bir aylık. <coughs> Şu an görüyorsunuz, ben size teker teker yine okumayayım. E, head komutu var bunda. Diğerlerinden farklı. Diğerinden farklı. Ve Ultra.
En iyisi. Aa, private lifluk olmuş bu.
Neyse, Ultra. Ultra V I P. otuz beş lira bir aylık. Çünkü bunu en pahalısını bunu yaptık. Çünkü çok fazla özelliği var. Ayrıca herkes bunu alırsa, ucuz olursa, e, oyunun dedi-, dediğim gibi başta cılkı kaçar. E, Ultra V I P işte bu. Özel arsası var. Özel arsa yakında eklenecek. Bu kadar. Evet. E, V I P alarak bize destek olabilirsiniz. Server'a katkıda bulunabilirsiniz. <coughs> Hızlı yapı kavuşmalarını bu server'a çekmeyi düşünüyorum ben. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar serverımız açıldı. Yay de.
Yay!
Evet. Ee, e, evet. Serverımızın lobisi burası. Serverımızın I P'si ilk başta, pardon lan, her şeyden önce I P atmak lazım. Play nokta leafgaming otuz beş nokta net. Az önce Faruk da yazdı alttan.
Evet, ben yazdım.
Ben de yazdım. E, I P'miz bu arkadaşlar. yüz kişilik, e, yüz kişi server kapasitesi. Değil mi? Evet, öyleydi, yüz kişi.
Evet. Şey.
Şimdi size kısaca server, server, server tanıtacağız. <coughs> E, ilk başta warp'lardan başlıyoruz arkadaşlar. E, warp'larda Anvil, Arena, Block Market, Crafting, Enchant, Farm, Ham madde, hayvan, iksir, Rail, kısa parkur, orman, e, o, X O, Ox yazmış onu. E, V I P özellik ve yemek ve zırhçı vardır.
Yalnız o X O değil, o e, event yeri ora.
Ya işte ne, neyse yani. Ben de ya, X O X derdik.